Hocam ligin ilk maçı 2-0 net galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok kötü başladık aslında. Hem oyun, yani sezona kötü başladık oyunsal anlamda. İstediklerimiz daha farklıydı ama tabii ilk maçı kazanmak önemli. Ligdeki en önemli rakiplerimizden bir tanesiyle oynuyoruz. Tabii 2 yıllık bir pandemi sürecinden sonra çok iyi çalışamadık işin açıkçası. Sakatlıklar çok oldu. Oyuncular 2 yıldır bir şey yapmadıkları için adile problemleri yaşıyorlar. Tabii antrenman yaptığımız sahada sert olunca yükleme evresini iyi geçiremedik. Mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalıştık. Süreleri azalttık. Antrenman tekrarlarını azalttık. Ama tabii ki sakatlıklar yine oluyor. Minimuma indirdik yani, öyle söyleyeyim. İki oyuncumuz sakattı. Ama galibiyetle başlamak önemli. Biz bugün ligin en tecrübeli takımlarından bir tanesiyiz. Hem kulüp anlamında, hem oyuncu anlamında, hem hoca anlamında en tecrübeli takımlarından bir tanesiyiz. Kötü oynadık. Kötü oynadığımız maçlardan galip gelmesini bildik. İnşallah ilerleyen zamanda sezon diğer maçlarında da iyi futbolu galibiyetlerle beraber süsleriz diye düşünüyoruz.
İkinci yarı daha iyi girdiniz değil mi hocam?
Evet, şöyle bir şey var aslında Ömer abi. Yaklaşık 2 yıllık bir süreçte ilk defa resmi maça çıkan bir oyuncu grubuyla başladık maça. Tabii ki eksiğimiz, gediğimiz var. Önceki yıllardaki kadar imkanlarımız, şartlarımız da iyi değil. Kısıtlı transferler yapabildik. Mevkisinde oynamayan 2-3 oyuncumuz var. Onların da bocalaması. Tabii ikinci yarı biraz daha toparladık. Tecrübeli oyuncuların devreye girmesi, rakibin yorgunluğunun artmasıyla beraber daha iyi oynadık. Galip geldiğimiz için mutluyuz.
Hocam kadronuzda daha önce çok tecrübeli, daha önce oynamış beraber oyuncular var değil mi?
Evet.
Bağda sizinle aynı görev yaptığınız oyuncular var ama bu uzun süre Covid nedeniyle antrenman yapmamanın vermiş olduğu avantaj vardı.
Aynen. Abi kesinlikle, çünkü oyuncular 2 yıldır bireysel bile çalışamadılar. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasakları vardı, dışarı çıkamadılar. Tabii bireysel çalışsa ne kadar çalışabiliyor? Birazcık yükleme düzeyini arttırdığım anda hemen herkes kasığım. Yani şu anda takımda 16 kişi var, toplamda 20 kişi. Belki 16'sının kasığı ağrıyor. Bu yorgunluk ağrısı. Hani yırtılma falan, deformasyon değil. Bu yorgunluk ağrısı. Bunu engelleyemiyoruz. Özellikle son hafta neredeyse hiç antrenman yaptım. Hiç yükleme yapmadık yani. Çok hafif geçirdik. En azından daha fazla dinlensinler diye. Ama maçı zor tamamlayan oyuncularımız oldu kasık ağrılığından. Bütün takımlar aynı şeyi yaşıyor ki keza Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta bile onlarca sakat var. Onlar yoğun periyotta. Biz 2 yıllık süreçte yapamadığımız süreçte bir iki takviye daha yapacağız. En azından kadroyu genişletelim. <laughs> Böyle giderse ilk 11 çıkartamayacağız, sahaya çıkacak. Bu hafta içi bir iki takviye daha yaparız. İnşallah Kalespor alışık olduğu bir camia, Bal Ligi'ni seviyorlar.